Ersin'le birlikteyiz. Ersin, maç içerisindeki kurtarışların, penaltı vuruşundaki başarın maçın adamı seni gösteriyor. Neler söylersin? Ki sen buna alışıksın penaltılarda.
Evet, son zamanlarda gerçekten fark yaratabiliyorum bu konuda. Ama dersime iyi çalışıyorum. Maç bir gün önce ya da maç günü. Onun sonucunda da mutluyuz. Turu geçmemiz gereken bir maçtı. Çünkü çok iyi oynuyorduk. 90 dakika boyunca iyi oynadık. Son 30 dakikada elimizden geleni yaptık. 120 dakika sonunda penaltılarla da desteğini esirgemeyen Büyük Beşiktaş taraftarlarına da teşekkür ediyorum.
Ersin, ya Beşiktaş taraftarı seni kalede gördüğünde mutlu oluyor ama sen böyle üstün performans gösterdiğinde daha da mutlu oluyor. Seninle Beşiktaş taraftarı arasında farklı bir bağ var.
Tabii amacım onları mutlu etmek, taraftarımızı mutlu etmek. Onlar buraya bizi her zaman desteklemeye geliyorlar. 90 dakika yeri geliyor, 120 dakika destekliyorlar. Biz de takım olarak sahada elimizden geleni yapıp onları mutlu etmeye çalışıyoruz, camiamızı. Bundan dolayı mutluyum.
Ersin, penaltı vuruşlarından önce hep çalıştığını söylüyorsun zaten. Bugün özelinde bir şey yaptın mı? Hafta içi neler yaptın veya maç öncesinde çalışmaların nelerdi?
Tabii kim nereye atıyor onları çalıştım. Bunun sonucunda da iki tane kurtardım. Bundan dolayı mutluyum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Sağ ol abi.
Ghezzal'la birlikteyiz. Tebrik ederiz. Ligde belki sıkıntılı bir süreç ama yine Ziraat Türkiye Kupası'nda emin adımlarla ilerleyen bir Beşiktaş.
Congratulations. In the league, maybe we have some difficulties, but we go on in the cup and we are on the next round.
Yeah. This year it's difficult because all the team play great football, play tough game. So we have to be focused, to fight it to every game. And the cup, it's in our aim now because the league will be difficult for us. So we have to play like tonight because I think we deserve to win. We deserve to this qualification. So yeah. Congratulations to all the team.
Bu sene tabii ki zor geçiyor. Tüm takımlar daha güçlü, daha zorlu maçlar oynuyoruz. Ama her maçı bu şekilde savaşarak oynamamız lazım. Kupa bizim için bir hedef. Evet, lig birazcık zora girmiş gibi gözüküyor ama bugünkü gibi oynamamız gerekiyor. Maçı da ben hak ettiğimizi düşünüyorum. Maçı ve turu hak ettiğimize inanıyorum. Takımıma da, takım arkadaşlarıma da tebrik ediyorum.
Yine Ersin'in penaltılarda üstün bir performansı var.
Ersin dominated the penalties again. He saved too much.
Alışmış olmalı.
You are used to it, huh?
Yeah. Normally I shoot the last penalty, but with Ersin, we don't need this. He's amazing. This season, he's really important for us. He saved us so many times, and I'm really happy for him because he deserve all this, and I hope he will continue like this.
Ersin varken iş birazcık son penaltılara neredeyse kalmıyor gibi. Bu sene gerçekten çok iyi performans gösteriyor. Bizi çok sefer kurtardı. Onun adına çok mutluyum. Hak ediyor. Umarım bu şekilde de devam eder.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Thank you, thank you.